Dünya endüstri devrimlerini 1, 2, 3, 4 derken Japonya toplum 5.0 diye bir şerh koydu. Burada üretim seferberliği yapalım diyoruz. Evet, yapalım. Kime satacağız? Ürettik. Şu an %40 olan sanayi ve endüstrimizin üretim gücümüzün %80'e çıktığını düşünün. Kim alacak? Türkiye'de alımı kısıtlayıp tasarruf yaratmamız gerektiğini biliyor olmamız lazım. O zaman bizim üretim seferberliğinin başarılı olabilmesi için ihracat seferberliği yapıyor olmamız ve bu ürünleri yurt dışına satıyor olmamız lazım. Vergi, döviz, maliye politikaları, hukuk politikaları, bunlar benim işim değil. Benim işim üreticinin ürettiği ve arttırdığı kapasitesini doğru fiyata, doğru pazara ulaştırmak, yani ihracat yapmak. İçeride tasarruf tedbirleri almanız gerekiyor ki ithalatı engelleyesiniz. İçerideki tüketimden bahsediyorum. Ama ihracat yapabilmeniz için ihracat girdisi olan ithalatı kesemezsiniz. O zaman bizim içerideki üretim artışıyla senkronize hareket edecek bir ihracat seferberliği başlatmamız gerekiyor. Arka tekerlekleriniz 1 metre çapında, öndeki tekerlekleriniz 50 santim çapında olursa bu araba istediğiniz hıza ulaşmaz. O yüzden üretimle senkronize bir ihracat seferberliğine ihtiyacımız var. Ve bizim hemen şu an yurt dışındaki alıcılarla temas edecek, yıllardır söylediğimiz ticari istihbarat, ihracat destek elemanlarına ve Gate of Tech'lere, Türk ihracat merkezlerine, Türk lojistik merkezlerine ihtiyacımız var. Evet, birini yaptık ama ikincisini, üçüncüsünü yapabilmek için ihracatçı firmalarımızın artık yatırımcı olması, yatırımcılarımızın da bu alana hizmet etmesi gerekir. İyi bir girişim, iyi bir projenin önemli bir sorunu çözmesi gerekir. İşte Gate of Tech, işte ihracat merkezleri, Türkiye'nin üretim seferberliği ve atıl kapasitesini ihracatla çözecek bir çözüm noktasıdır.